<laughs> Aa, silah gitti.
Ah ya nasıl ya?
<laughs> Silah gitti, öyle bakıyor.
Alper senin, senin masandaki bardağı vurdum ya. Silahım uçtu benim yine.
E, şimdi doğal olarak tabii ben de bir şeyler... Benimki de gidiyor. Benimki de gitti. Yanımda kim var? Ee, Muharrem var. Şu karşıda gördünüz. Muharrem el salla. Heh tamam. Şurada Yusuf var. <laughs> Yusuf el salla.
Abi.
Oku bırak oku.
Ok lazım olur. Ah, al sen.
Heh. Tam bir <laughs> tam bir Da Vinci gibi tutuyor.
Sana atayım mı?
Oka bak, fırça gibi tutuyor.
Ne oyuncu?
Maşallah ya. Şimdi efendime.
Oğlum.
Hı. Bak bunu buraya tutuyorsun, tamam mı?
O.
Şöyle düzelt şunu. Bir dakika. Heh.
Ay ben, ben böyle ne satayım, crossbow gitti. Beyler ben mızrak atacağım size herhalde kolay. <laughs> Ben size mızrak atacağım.
Crossbow'u nasıl attın oğlum?
Ben size mızrak atacağım. Ok atacağım ben size elimle.
Nasıl takır la bu?
Beyler benim.
Vallahi bunu Alper'in yapması lazım. Alper'de ok var.
Yaparım bir dakika.
Evet abi ben totem yapayım en iyisi. Ben tota, şey yapayım totem. Totem nerede benim totem? Heh, Alper kanka bak totem yaptım.
Hı? Salak ya.
Totem abi <laughs> hadi bakalım işe yarıyordu.
Aa.
A, hadi gel lan. Daraldım daraldım. Senin.
Totem bir totem.
Evet beyler. Kimin canının değeri?
Alper.
Ben hepsini attım, ben hepsini attım. Hı.
Hadi lan.
Bence ben bunu takabilirim. Tut şunu. Oğlum tut şunu. Gitme.
Oğlum bu niye ağır? Oğlum adam tutamıyor. Ağır galiba bu.
Bileğini yukarı kaldır.
Kanka biliyor musun?
Oğlum elim takıldı.
Bak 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 bana bak.
Şöyle.
Adam çok güçsüz herhalde.
Tamam işte bu.
Hah hah hah. Alper kanka selamlar.
Aleykümselam, ben de sana doğrulttum. Şöyle.
Taktım abi.
Ne satayım?
Ben, ben kime doğrulttum be?
Ah be sıyırdı. Alper sıyırdı.
Ben de kendime doğrulttum. Ya ateş ettim ya.
Hayır hayır.
Allah'tan kendine doğrulttum. <laughs> Ele bak. Hayır diyor öyle. Ya ben bırakınca bu kolu bozuyor.
Abi, bu arbalet kaç yıldan kaç yılından kalma. Düğmeli.
Kanka valla bunu Çinler bulmuş. Bilmiyorum. Çinliler Aa, vuramadı.
Sıyırdı ya. Nasıl sıyırdı ya?
Yine sıyırdı. Sıyırıyor sıyırıyor. Güzelmiş lan. Anasını satayım abiler gelmez beni sinirlendirir birazcık.
Ya hadi ya. Abi o hayır lan.
Ah, o taktım.
Bu beyler.
Abi bu kol nasıl dönüyor ya? Bir dakika ya.
Muharrem. <laughs>
Kanka. Kanka bir dakika son bir hareket yapacağım. Son bir hareket.
Eliyle durdurmaya çalışıyor.
Havaya gidiyor ya bu. Lan oğlum.
Ah, Yusuf'a bak. <laughs> Yusuf elle oynuyor.
Buradan vursam abi omzunun üstünü sıyırdı gene.
Yine biraz. Sıyırdı.
Ben vuracağım ki bunu.
Evet ya Alper de ben öleceğim hadi bakalım. Abi siz iki aynı anda vuruyormuşsun bize Yusuf az önce.
Gitme. Hayır, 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 hayır.
Benim hiçbir düşmanım yok yani. Evet bakalım şu an Alper'i vurmam göbeğinden.
iki ve bir atıyor. <laughs> Nerede bulmaya çalışıyorum karşısında olduğum için.
Nasıl?
Sıyırdı.
Nasıl?
<laughs> Olmadı, gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Nasıl ya?
Gelmedi, bayağı gelmedi. Yanımdan geçti gitti.
Of! Nasıl vurulmuyor ya?
Baksana bana Alper.
Bakamam bir dakika. Ne?
Anasını satayım. Ha şöyle. Ha ha ha.
Beyler beyler beyler. Ben de tavana sıkacağım.
Lan.
Ne oluyor lan?
Tamamdır. Oku şey yaptık. Şimdi o piti piti karamela sepeti terazi lastik çim lastik.
Hayvan Lan taktın mı?
Allah! Sen.
Arbalet gidiyordu.
Abi hayır, oklarımı attım.
Alper ok istiyor mu?
Varsa bir tane ok alırım.
Ok mu atacaksın lan çocuğa oradan?
Ama nasıl atacağım?
Gelir.
Abi bu böyle olursa gitmez. Şöyle yapsak. Şöyle gider.
Oha Alper'e vurdum.
Nasıl vurdu beni ya? Bu beni nasıl vurdu ya?
<laughs>
<laughs> Evet ben de şimdi vuracağım beyler.
Al işte.
Beni.
Herkes bana oynuyor abi.